Merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemizde hassasiyeti artırılmış ortalama 40-50 santimetreden metalleri algılayabilen bir dedektör yapacağız. Devremiz karışık gibi görünse de oldukça basittir. İki tane entegremiz vardır. Bir tanesi 555, 555 ile osilasyon sağlayıp opamp entegresi olan JRC 4558 ya da TL082 entegresiyle bu yüksek frekanstaki osilasyonun bozulmasından doğan sesleri alacağız. Arkadaşlar devreyi basitçe anlatayım size. Burada bir tane 555 entegremiz var. Burası zaten bir osilasyon üreticidir arkadaşlar. 100 nanofarad'a denk gelen bir osilasyon üretiyor. Burada 2 SA1015 PNP bir transistörümüz var. Bu PNP transistörü ters polarmayla devreye sokuyor. Burada bir de IRF 830 MOSFET transistörümüz var. Arkadaşlar IRF 830 olmak zorunda ya da IRF 730 da olur. Fark etmez. Yani IRFZ 44 ne olur kullanayım kullanayım falan demeyin, çalışmaz. IRF 830 MOSFET'ten buradaki arama bobinini çalıştırıyor. Bu bobin belirli bir frekans üreterek havaya bu basit radyasyonu atıyor. Buradan bir dirençle karşıya geçiyor. Burada iki tane diyotumuz var. Burada belirli bir kısımları kırpılıyor. Kırpıldıktan sonra opamp entegremize geliyor arkadaşlar. Bu opamp entegremiz genelde mikrofon devrelerinde falan ses yükseltici olarak kullandığımız entegredir. Arkadaşlar burada iki tane görünüyor ama ikisi bir entegre. Zaten bacak bağlantıları üzerinde yazıyor. Sıkıntı yok. Entegreye girdi. Entegrenin birinci çıkışından çıktı. Çeşitli dirençlerle ikinci çıkışına girdi. Girişine girdi. Burada bir potansiyometremiz var. Buradan fark alındı ve transistörle birlikte hoparlörden ses çıkartmak üzere hazırlandı. Transistörümüz sesi yükseltmek için arkadaşlar. Şimdi buradaki olay ne? Çok basit anlatacağım anlamanız için. Çünkü teknik konulara daldıkça bana kızıyorlar. Çok önemli değil. Bakın. Bu bobin bir osilasyon yarattı. Yani bir frekans üretti ve bu frekansın bir sesi var. Hatta devre yaptıktan sonra kulağınızı bobine dayadığınız zaman zzzz diye bir ses duyacaksınızdır. Bobinden öyle tuhaf hafif bir ses gelecek.
Buradaki sesin opamp'a girdik. Opamp'tan belirli ölçülerde yükselttik. Kazanç sağladık. Opamp'tan çıktık. Opamp'ın diğer ayağına girdik. Buradaki ayar arkadaşlar, buradaki frekansın buradaki eş değeridir. Yani buradaki frekansı, yani potansiyometreleri ayarlayınca bir sessizlik hükmedecek ve o sessizliği bozan herhangi bir metal buradaki frekansla buradaki frekansın farkını alıp dışarı iğrenç bir ses olarak çıkaracaktır. Basit mantığı bu arkadaşlar. Bunu bilseniz yetiyor. Arkadaşlar bobin 0.50 mm bakır emaye telden 20 santim çapında 30 tur arkadaşlar. 0.40 kullandım ben. 0.40'da da çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok ama 0.50'dir bunun özelliği. Bu devre bana ait değil. Bu devre yıllar yıllar önceden hazırlanmış yabancı menşeli bir devre ama çalışıyor. Olay bu arkadaşlar. Buradaki bobin frekansının sükuneti bozulduğu zaman, yani bir metal o frekansın havaya gitmesini bozduğu zaman buradan bir cızırtı duyacağız arkadaşlar. Böyle muhteşem bir ses değil, bir cızırtı duyacağız. Olayımız bu. Şimdi gelin malzemeleri tanıyalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir sürü direnç, 2 tane 100 nanofarad kondansatörümüz, 555 entegremiz, TL082 opampımız, MOSFET'imiz, 2 tane potansiyometremiz var. Bir tanesi 100K, bir tanesi 5K. Toplamda 5 tane kondansatör ve başka bir şey yok. Arkadaşlar devremizin plaketini ben mümkün oldukça küçük yaptım, tasarladım. 2,5 cm 7,5 cm olarak tasarladım. Bu devre için bir de hoparlöre ihtiyacımız var. Devremiz oldukça basit ve her kutuya sığacak şekilde. Son olarak bir de arama bobinimiz arkadaşlar. Ben şöyle plastik bir şeyin üzerinde test için hallettim. Bakın. Çap 20 santimetre arkadaşlar. Burada 30 tur var ve 0.50 ya da 0.40 fark etmez. Emaye bobinden bu şekilde sarıp bantlayınca etrafını, yani bantlamanıza gerek yok ama bantlasanız tabii ki dağılmaz. Bu şekilde hazırladım. Malzemelerimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Hadi gelin montajına başlayalım.
Evet arkadaşlar, devre bağlantılarımız tamam. Şimdi cihaza elektrik verelim ve deneyelim. Evet. Bobinimizden osilatör sesi çıktı arkadaşlar. Mikrofonun yanına yaklaştırayım. Bir saniye. Duyamazsınız. Önemli değil. Çünkü bobini kameraya yaklaştırınca kameranın içindeki metallerden dolayı hoparlörden ses çıkıyor. Çok önemli değil. Kulağınızı dayadığınız zaman bobinden bir cızırtı gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bozalım. Birinci potansiyometremizden osilatör frekansını değiştiriyoruz.
Bu. İkinci potansiyometremizden de derinlik hassasiyetini değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Sola en son çevirdiğimde sürekli ötüyor. Onu yavaş yavaş sağa çevirerek, tabi bobin mümkün mertebe uzak duracak her şeyden. Şu anda bobin elimde. Bakın sükuneti sağladık arkadaşlar. İlk sükunetin sağlandığı yer bobinin algılama alanının en yükseği. Arkadaşlar bakın. Şu anda bobin burada. Dur göstermeye çalışayım da masanın her tarafı metal olduğu için çok gösteremeyeceğim. Bekleyin. Arkadaşlar bobin elimde. Bakın mesafe burada. Bakın. Aradaki mesafe bayağı var. Bakın. Ortalama 30-35 santimetreden algılıyor. Yani şöyle yaparsak kütle ne kadar büyürse arkadaşlar bobinin algılama mesafesi o kadar artıyor. Eğer ki hassasiyet istiyorsanız bakın ikinci potansiyometreyi dibe kadar kısarsanız daha yakın mesafeden algılayacaktır. Bakın aşağı yukarı 10-15 santimetreden algılıyor. Potansiyometreyi açarsanız bakın buralardan algılamaya başlıyor. Maksimum ayarlarsanız buradan yani aşağı yukarı 35-40 santimetre var arkadaşlar buradan masanın üzeri.
Evet, devre giriş segmenti için oldukça başarılı bir dedektör olmuş oldu. Evet arkadaşlar, basit üretim, basit şemalı metal dedektörlerde bir tık daha üzerinde çalışan ortalama 35 ila 50 santimetreden kütleye bağlı olmak kaydıyla metal algılayabilen bir dedektör. Arkadaşlar bu dedektörle ilgili önemli bilgiler vereyim. Birincisi, bakın burada A1015, 2SA1015 piyasada bulunan bir transistör. Ben özellikle buraya BCE yani base kolektör ve emitter ayaklarını sırasını da dizdim. Başka transistör uydururum ben diyen için bacak bağlantılarına dikkat edin. Çünkü klasik BC 557 gibi ortada base değildir. Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Ama A1015 alırsanız iyidir. Çünkü devreyi tasarlayan vatandaş bunu uygun görmüş. Muhtemelen en güzellerinden bir tanesi budur. IRF 730, IRF 830, bu ikisinden birisi olur arkadaşlar. Sorun yok. Onun haricinde 220 ohm 1 watt demiş şemadaki vatandaş. Ama ben çeyrek watt taktım. Herhangi bir problem olmadı. Çalıştı. Burada da 390 ohm 1 watt demiş. Bu da çeyrek watt taktım. Herhangi bir problem olmadı. Onun haricinde arkadaşlar bakın burada 2 mega ohm direnç var. 2 tane 1 mega ohm birleştirerek 2 mega ohm elde edebilirsiniz. 2 mega ohm'dan aşağı takmayın arkadaşlar. Burada 120 kilo ohm direnç var. 100 ve 22'yi birleştirerek 122 yapabilirsiniz. 120 kilo ohm elinde olmayan için. Ama ya 100 kilo ohm takayım ne olacak demeyin. Bu hassasiyet ayarıdır. Kesinlikle olmaz. Burada jumper'ımız var. Bu teldir. Ben devrede çok atlatma yapmayı çok sevmem ama burada mecbur bir tane atlatma yapmak zorunda kaldık. Onun haricinde baskı devrede şuradan ara geçişler yaptım. Baskı devreyi güzel basarsanız burada sorun olmaz arkadaşlar. Devrenin boyutu dediğim gibi 2,5 cm, 7,5 cm oldukça küçüktür. Çoğu kutuya sığabilir. Yani bu işi, yani bu devreyi yapıp da kullanacaklar için illaki bir kutuya koyacaksınızdır. Evet arkadaşlar, bunun kütlesel, nasıl desem, yani kütle büyüdükçe dedektörün algılaması yükselecektir arkadaşlar. Bunu şu anda bu ortamda her yer metal olduğu için maalesef tane tane işte bozuk parayı şu kadar mesafeden, işte altını bu kadar mesafeden, işte tenekeyi bu kadar mesafeden çekiyor diye herhangi bir şey deneyemiyorum. Çok önemli değil zaten. Amacımız metal dedektörü hassasiyetini biraz daha yükseltmekti ve güzel bir devre yapmaktı. Bunu başardık.
Dediğim gibi 20-30 santimetreden rahatlıkla çekiyor arkadaşlar. Zaten 20-30 santimetrenin altına en fazla 1 metre inebilirsiniz. Yani toprak altında 1 metre inebilirsiniz. En fazla. Yani onlar da zaten dünyanın parası arkadaşlar. Yani bu çok basit bir devre. Burada hiçbir denetleyici entegre yok. Hiçbir programlama entegresi yok. Bildiğiniz 555 ve 4558 opamp. Arkadaşlar 4558 olması gerek yok. TL082 olur ya da stereo olan opampların hepsi olur. Burada 2-3 giriş 1 çıkış, 5-6 giriş 7 çıkış, yani stereo çift kanallı bir entegre. Bu şekilde olan bütün opamp entegreler burada çalışır. Onun haricinde size uyarmam gereken herhangi bir şey yok. Bobinimiz dediğim gibi 20 cm çapında sarılacak. 0.50'lik ya da 0.40'lık telden 30 tur sarılacak arkadaşlar. Bobinin tersi düzü artı eksi olmaz. Düzgünce sararsınız. Mümkün oldukça düzgünce sararsınız. Etrafını bantlarsınız. Olur biter. Evet. Başka uyaracağım herhangi bir şey yok. Devre oldukça basit. Yani karmaşık görünüyor ama basit. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.